Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam ölçülü, lezzet garantili Balkan tatlısı trileçe yapıyoruz. Herkesin güzel sonuçlar alacağı kadar kolay bir tarif. Üzeri için krem şanti kullanmıyoruz ve en önemlisi krema kullanmadan cam gibi parlak bir karamel hazırlıyoruz. Balkan tatlısının ilk olarak o yumuşacık sünger gibi olan kekini hazırlıyoruz. Keki için oda ısısında olan 5 adet yumurtayı çırpma kabımıza alalım. Üzerine 10 yemek kaşığı tepeleme toz şeker koyalım. Ve bu ikiliyi köpük köpük olana dek rengi beyazlaşıncaya kadar mikserle çırpalım. Tarifimde tüm ölçüler yemek kaşığı ile ölçü olarak klasik su bardağı kullanacaksak eğer bir tam bir de yarım bardak toz şeker koyalım. Fazla tatlı sevenler 2 bardak toz şeker kullanabilirler. Bu arada tatlımızın kekini ısınmış fırında pişiriyoruz. Harcımızı çok kısa bir sürede hazırlayacağımız için fırınımızı 180 derecede ısıtmaya başlayabiliriz. 3-4 dakika gibi kısa bir sürede istediğimiz kıvama ulaşan harcımızın içerisine artık diğer malzemelerimizi ilave edebiliriz. Çırpma işlemi yaparken süreye takılmayalım. Harcımızın rengi beyazlaşmalı. Kıvamı bu şekilde mayonez gibi olmalı. Bu arada kullandığım yumurtalar büyük boydu ve kesinlikle oda ısısında olan yumurtalar kullanmalıyız. İlk olarak klasik su bardağı ile bir bardak sıvı yağ ilave ediyorum. Hemen mikseri düşük devirde çalıştırıyorum. Uzun uzadıya değil, saniyelik karıştırma yapıp sonrasında mikseri kapatıyorum. Kuru malzemelerden ilk olarak irmiği ilave ediyorum. Tepeleme 5 yemek kaşığı irmik kullanıyoruz. Tepeleme 10 yemek kaşığı un, bir pakette kabartma tozu kullanıyoruz. Malzemelerimiz bu kadar. Harcımızı söndürmeden kuru malzemelerimizi ilave edelim ve güzelce karıştıralım. Yıllardır yaptığım ölçüleri tam tutan garanti bir tarifimdir. Sizler de gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Yiyenler mutlaka tarifini isteyeceklerdir. Videomu kaydedip sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Harcımızın tamamen karıştığına emin olduğumuzda yağlanmış borcama harcımızı boşaltalım. Üzerinin düz olmasına dikkat edelim. Fırına vermeden önce birkaç kez sert bir zemine vuralım ki içerisinde hava kabarcıkları kalmasın. Hazır olan tepsimizi hiç bekletmeden hemen fırına verelim ve 180 derecede ısınmış fırında pişirelim. Kürdan testi yapmayı unutmayalım.
Tatlımızın keki fırında pişerken biz karamel sosumuzu hazırlayalım. Klasik su bardağı ile bir bardak şekeri tavamıza alalım. Orta hararetli ateşte hiç karıştırmıyoruz. Sadece arada sırada tavayı hafif hafif sallayabiliriz. Şeker kendiliğinden erimeye başlayacaktır. Bu aşamada hiç kaşık değdirmiyoruz. Ben sunumda başka soslarda kullanacağım için bardağı tamamen doldurmadım. Normalde ölçümüz tam olarak bir su bardağıdır. Şeker tamamen eridiğinde artık karıştırabiliriz. Üzerine klasik su bardağı ile bir bardak sıcak su koyalım ve sertleşen şekerin erimesini bekleyelim. Kaynadıkça kolayca eriyecektir. Sertleşen şeker eridiği zaman yarım bardak ılık suyun içerisine bir yemek kaşığı nişasta koyalım, karıştıralım ve sosumuzu ilave edelim. Dibinin tutmaması için de karıştırmaya devam edelim. Karamel sosumuz kaynadıkça kıvam alacaktır. Bu arada tatlımızın keki piştiği zaman hemen fırından çıkartalım. İlk sıcağının çıkmasını beklerken biz süt şerbetini hazırlayalım. Süt şerbeti için kullanacağımız kremanın ve sütün soğuk olması önemli. 2 paket kremayı çırpma kabımıza alalım. Tatlı sevenler 6 yemek kaşığı toz şeker ilavesi yapabilirler. Üzerine kullanacağımız soslar da tatlı olduğu için ben 3 yemek kaşığı şeker kullanıyorum. İlk olarak 1-2 dakika krema ve şekeri mikserle çırparak biraz köpürtüyorum. Sonrasında soğuk olan 1 litre sütü yavaş yavaş ilave ediyorum. Aşamalı gibi gözüken Balkan tatlısını gördüğünüz gibi hazırlaması son derece kolay. Sadece ölçülere ve püf noktalarına dikkat etmek gerekiyor. Süt ilavesinden sonra 1-2 dakika daha mikseri yüksek devirde çalıştırarak süt şerbetini köpürtelim. Hiç beklemeden hazır olan süt şerbetini ılıyan kekin üzerine kepçeyle yavaş hareketlerle boşaltalım. Şerbetin hepsini çekecektir. Kekin üzerinde sadece köpük kalacaktır. Şerbetini verdikten sonra tatlımızı tamamen soğuması için buzdolabına koyabiliriz. Ben Balkan tatlısı trileçeyi bu şekilde hazırlıyorum. Kremayı köpürttüğüm için üzerine ayrıyeten krem şanti hazırlamıyorum. Şerbetini çektiği zaman kekin üzerinde kremanın köpüğü bu şekilde kalıyor. Bu sayede çok daha hafif bir tatlı oluyor. Hazırlamış olduğum karamel sosu soğuması için bir tabağa aktardım. Üzerinin kabuk tutmaması için de ara ara karıştırdım. Kıvamıyla, parlaklığıyla son derece güzel görünüyor. Şerbetini çekmiş ve soğumuş olan tatlımızı servis için hazırlayalım. Hemen ilk dilimi çıkartıp şöyle iç dokusunu da görelim. Şerbetini tamamen çekmiş, muhteşem görünüyor.
Hazır olan tatlımızı sevdiğimiz soslarla servise hazırlayabiliriz. Biz bugün tercihimizi karamel sos ve vişne reçelinden yana kullanıyoruz. Vişne reçeli ile hiç denememişseniz mutlaka denemelisiniz. İyi yapılmış bir vişne reçeli ile muhteşem oluyor. Yapabileceğiniz en lezzetli ve en kolay trileçe tarifini sizler için hazırladım. Mutlaka denemelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve bu tarifi kaydetmeyi hatırlayınız. Destekleriniz için teşekkürler. Sevgi ve en iyi dileklerimle hoşça kalın.